Bugün burada bir genel kurul yapıyoruz. Bu genel kurulda dört tane yöneticimizi değiştirebildik. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın özverileri takdire şayandır. Burada arkadaşlarımızın hepsi aslında bu kararı aldığımızda şöyle bir yola çıktık. İlk yola çıkış planımız buydu. Kendini yorgun hisseden veya devam etmek istemeyen arkadaşlarımız ayrılsın. Devamında benim burada birlikteki yol arkadaşlarımın hepsi bu noktadaki samimiyetlerinden zerre şüphem yoktur. Kendileri de şöyle teklifte bulundular. Zaten bizim içeride alacaklarımız da var, emanetlerimiz var. Bunların peşine düşmeden içimizden en az bir on bir on iki kişi ayıralım. Biz dışarıda da içeride de bu kulübün sizin yanınızdayız. İnanın şöyle bir sorunla karşılaştık bu sefer de. Biz e, buraya yönetici bulamadık. Yani bu hepimizin ortak derdi yani. Biz buraya yönetim kuruluna dörtten fazla yönetici bulamadık. Böyle bir sorunla da karşı karşıyayız. İşte burada yönetime girmek için bazı kıstaslar koyduk. Yani çok büyük rakamlar değil bugün günümüzde ama o rakamları kulübe emanet de olsa verebilecek böyle bir sayıyı toparlayamadık. Yoksa arkadaşlarımızın birçoğu gönlüyle buradan ayrılmak istemişti. Ee, ama dışarıdan böyle bir sayı maalesef bulamadık.
Evet.
yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç günü sizlerin desteğiyle bu önemli görevi devraldık. Bir önceki Konyaspor Kulübü değerli başkanımız Fatih Özgökçen'in görevi devraldık. Sayın Fatih Özgökçen başkanımıza ve Konyaspor'umuzda görev alan tüm başkanlarımıza sizlerin huzurunda emeklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Fatih Özgökçen başkanımıza da yeni görevinde şimdiden başarılar diliyoruz. Yönetim kurulu olarak göreve gelir gelmez çalışmalarımıza büyük bir özveriyle başladık. Yaklaşık on dört aydır yönetim kurulumuzdaki tüm dostlarımız gece gündüz demeden gayret etti. Konyaspor'umuza layık olma adına mücadelemizden asla vazgeçmedik. Görev süremizce daima yanımızda olan kıymetli taraftarlarımıza da teşekkürü bir borç bilirim. Hiçbir zaman Konyaspor'umuzu asla yalnız bırakmadılar. Allah hepinizden razı olsun.
Elbette bir kuvvet ve sinerji oluşturmak adına sadece yönetim kurulu üyeleriyle olmuyor. Şehrin idarecileri, bürokrasisi ve o şehrin dinamiklerinin bir paydaş halinde hareket etmesi gerekiyor. Biz Konya olarak çok şükür bunu başardığımızı düşünüyorum. Her daim yanımızda olan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, İçişleri Bakanımız Sayın Ali, Ali Yerlikaya'ya, Konya milletvekillerimize ve zor durumda olduğumuz her vakit maddi manevi desteğini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay'a, Selçuklu, Meram ve Karatay Başkanlarımıza özellikle sizlerin huzurunda en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Değerli Konyasporlar, görevimiz boyunca kulübümüze ekonomik açıdan katkı sağlamak üzere çalışmalar gerçekleştirdik. Kulübümüzün sürdürülebilir ekonomisi adına geçtiğimiz sezonun sonunda ulusal birçok firmayla sponsorluk anlaşmaları imzaladık.
Ahirete intikal, irtikal etmiş olan tüm camia mensuplarımız için önce saygı, saygı duruşu.
Genel Kurul toplantısında Divan Başkanımızın söz verdiği konuşmaların, konuşmacıların konuşma sürelerinin beş dakika olarak
Buradaki herkes bizim abimiz, kardeşimiz, dostlarımız. Bizler gerçek dostları olduğumuza inanıyoruz.